Merhaba arkadaşlar, Japonca dersine hoş geldiniz. <clears throat> Dinleme alıştırmalı yapmıştık en son. Ondan sonra dedim ki ne yapabilirim, ne edebilirim dedim. Ufak ufak kanjileri geçelim çünkü kanjiler önemli. İlk önce ilk 10 kanjimiz büyük ihtimalle sayılar olacak. Burada kanjilerin başka bir kanjiyle yana geldiğinde okunmaları var. Yani onyom, kunyom diye ayrılıyor. Onları internette, yani YouTube'da video koyan, işte yapan eden bayağı bir kanallar var. Burada ise kanjilerin anlattığı üzere gideceğim. İlk önce iç kanji, şimdi şuradaki şey çok önemli. Yani şunu şöyle çizmiyoruz. Bunu şöyle çiziyoruz. Yani buradan başlayıp burada bitirdiğimiz anlamına geliyor. Şuradaki kıvrımlar vesaire yönleri gösteriyor. Devam edelim buradan. Bu içi bir demek. Bunların farklı okunuşları var. Burada göreceğiz. Mesela içi diyor, bir diyor, numara bir diyor, içi. Burada ichiban diyor. Yani ichiban en iyi birinci anlamına geliyor. İşte senin ichiban sevdiğin yemek ne dersen mesela anata no ichiban suki na tabemono wa nan desu ka derken mesela senin en sevdiğin yemek ne anlamına geliyor. Burada sekai ichi diyor. The best in the world. Dünyada en iyisi anlamına geliyor. Sekai dünya demek, ichi ise bir demek, dünyada bir. Yani dünyada birinci en iyi anlamına geliyor. Ve burada derken ichiban demiyoruz hiçbir şekilde. Burada ise bir numara en iyisi anlamına geliyor. Burada gösteriyor zaten. Burada ise insan sayaçlarında kullanılan hitori var. Hitori yazarken böyle yazacağız. Bunun kanjisini ileride göreceğiz büyük ihtimalle. Bunun kanjisinin farklı okuma şekilleri var. Nin diye okunuyor. Burada tek başına bir kişi anlamına geliyor. İki kişi derken futori diyeceğiz. Üç kişi dersen sanin, yonin diye devam edecek böyle. Saninleri Naruto izliyorsunuz, oradan hatırlarsınız. Şu anda bu ni demek. İlk önce yukarıyı sonra aşağı yazıyoruz. Ni demek. Bu futa dediği şekillerde sayaçlarda geliyor. Hitotsu, futatsu, mitsu, yotsu ve günlerde de göreceksiniz. Günleri de yapmıştık önceden eğer hatırlarsanız. Çok özür diliyorum. Bir anlık mikrofon patlayabilir, şey olabilir. Ve bunları sayaçlarda kullanacağız ve günleri hatırlarsanız günlerde de bunlar da vardı. Hatta bir günleri de bir hatırlayalım. Ayın ilk günü Su Itachi'ydi. İkinci gün Futsuka. Hep K'lılarla bitiriyordu. Üçüncü gün Mikka. Dördüncü gün Yokka.
5. gün ve şuradan bal da alabilirsin mesela. Yo diyor, 5 diyor mesela Itsuka. Hatta biz şunların yanlarına yazalım sırayla giderken daha kolay olur. Şöyle siliyorum şu an tablette ama siz geliyor mu gelmiyor bilmiyorum size. Hatta bunun yanına biz yazalım. Su itachi. Buradaki sondaki sular sayaçlarda olan sular. Şu sondaki yoğunlar, itsular, mitsular ise günlerde de göreceğiz. 2'ye geçmiştik. Ni futatsu dedik. Ni 2 demek. Dai ni 2 numara demek. Ya böyle gidiyor mesela biz burada ichiban en iyisini öğrenmiştik. Burada da 2 numarayı öğrendik. Second ikinci anlamına geliyor. Aylarda ise nigatsu yani ikinci ay anlamına geliyor. Japonya dilinde bizdeki gibi Eylül, Ekim, Kasım gibi yok. Birinci, ikinci ay diye gidiyor. Burada Shinigatsu gene önemli kanjilerden biri ayın kanjisi. Şöyle, şöyle, şöyle yazıyoruz. Yani tablette kötü yazdığım için kusura kalmayın. Nigatsu dediğimizde ikinci ay anlamına geliyor. Yavaş yavaş inelim. 3'e geldik. San demek. Diğer okunuş şekli Mitsu. San 3 demek. Sankaku üçgen demek. Kaku büyük ihtimalle köşeye de ona bir anlamı geliyor da olabilir. Sankaku yani üçgen. Buradan da bir geometrik şekil öğrendik. Sangatsu ise gene aynı devam ediyor. Üçüncü ay demek yani Mart ayı. Ve devam edelim. 4 ise yon ya da şi diyorlar. Şi genelde uğursuz olarak görüyorlar. Japonya'da 4 yoktur. 4 numarası 4 vesairesi. Yon ya da şi, bunun kanjisi de şöyle, şöyle, şöyle. Şuradan gördüğünüz gibi ince başlıyor. Şöyle başlayıp şöyle şöyle bitiriyor. Bayağı ben kötü çizdim ama. Yonkyu diyor. Bu 4. sınıf anlamına geliyor. Yonkyu. Shigatsu diyor. Tabi okunurken yon ya da şi ikisinden birisini okuyacağız. Aylarda şi diye okuyacağız. Shigatsu diyeceğiz. 4. ay yani Nisan anlamına denk geliyor. 5'e geçelim. 5 ise böyle sanki biraz böyle 5'i andırıyormuş gibi. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle inersek sanki böyle bir 5'miş gibi. Bunların yanlarına şeylerini yazacaktık. Günleri yazacaktık. Unuttuk. Bu ikinci gün Futsuka oluyordu. Üçüncü gün Mikka. Günler K'larla bitiriyor. Dördüncü gün Yokka. Beşinci gün Itsuka. Yani şuradaki yo Itsulardan sonuna K ekliyor. Tusu gelirse sayaç oluyor. Genel sayaçlarda kullanılan şeyler. Bir tane, iki tane, üç tane. Beşte ise Go ya da Itsu diye okunması var. O Itsu ne zaman? Zaman anlamına geliyor. Onunla karışmasın.
Burada ise ilginç bir örnek vermiş. Sayıcı girmiş. Gokagetsu demiş. Bu Gokagetsu 5 ay demek. Yani 5. ay değil. 5 tane ay mesela. Ben 5 ay Japonya'da bulundum. Watashi wa Nihon ni Gokagetsu Nihon de Gokagetsu ni sundeimashita ya da imashita diyebiliriz. Bulundum derken bu da ayların sayacı. Shikagatsu, Shika burada değişiyor. Çok özür dilerim. Getsu oluyor. Normal ayları söylerken Gatsu oluyor. Mesela Sanka Getsu dersek 3 ay demek. Yani 3. ay değil 3 ay anlamına geliyor. Burada dikkat edelim. Burada ise ayları sayaç, yani sayarken bir ay, 2 ay, 3 ay diye sayarken kullanacağız. Burada ise yine yazarken kanjilerinden gidelim. Şöyle, şöyle bir şey yapmış. Şöyle, şöyle, şöyle. Sanka Getsu. Burada Getsu diyor okunacak. Devam edelim. 6'ya geldik. 6 ise Muika, yani ayın 6. günü Muika olacak. Roku ya da Mutsu. Ya da Mu'la başlayan şekilde okunabiliyor. Mutsu ise tane anlamına geliyor. 6 tane anlamına geliyor. Roku şöyle, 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 şöyle. Gördüğünüz gibi buradan kalkıyor, buradan bitiyor. Yazım şekli buradan buraya yapıyor. Roku 6 demek. Muika ise gördüğünüz gibi the sixth of the month diyor. Yani ayın 6. günü gördüğünüz gibi. Burada günün kanjisini koymuş. Sonra 6'yı koymuş, günü koymuş. Rokugatsu demiş mesela 6. ay. 7 ise böyle ters 7 gibi duruyor aslında. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle yaparsak 7 oluyor. Shichi ya da Nana diye okuyacağız. Aylarda Shichi olarak okunuyor. Shichi ya da Nana demiş. Tamamdır. Burada ise Nana Fushigi demiş. The Seven Wonders. Dünyanın 7 harikası derken mesela Nana demiş. Fushigi, Nanasını Taizai'de izliyorsanız oradaki Nana da burada kanjisi de böyle yazılıyor. Nana diye okunuyor. Shichi ve Shichi 4 ve 7'de dersiniz nasıl okunuyor diyor dersiniz, yani nerelerde kullanacağız dersiniz, aylarda kullanacağız diye biliyorum, bir de saatlerde. Onun dışında başka şeyler kullanıyorsak onları da göreceğiz. Şimdi 7. güne gelelim. 7. gün biraz değişiyor. Na no ka oluyor. Nana ka olmuyor. Nanoka diyor oluyor. Devam edelim. Hachi ise biraz sanki Ha'nın katakanasına benziyor gibi. Hachi. 8 demek. Hachi ken, ha, Hachinen kan. 8 sene demek. Yani senelerin sayaçlarına da gelirken ha, şurayı yazalım sene. İlk önce seneyi söyleriz. Sonra nene ekleriz. Sonra kan deriz. Mesela bu kan nerede var? Işşukan dersek bir hafta oluyor. Yani 7 gün oluyor.
Burada gördüğünüz gibi 7'yi koymuş senenin kanjisi, yazım şekillerini yanlış yazabiliyorum. Çok özür dilerim. Burada ise kan değişiyor. Yukarıdaki K'ydı. Buradaki kandı. Burada ise şöyle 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 yazacağız. Büyük ihtimalle burada bir çizgi var. Aynen. Hachikatsu ise 8. ay anlamına geliyor. Yani bu senelerin sayıcı. Sene, sayaç. Aylarda neydi? Mesela biz 8 ay diyeceğiz mesela. 8 ay bir yerde bulundum. 8 ay okula gittim. Hachi, ka, getsu diyecektik. Gatsu demeyecektik. Mesela yazalım şuraya. Hachi, ka, getsu diyeceğiz. 9'a gelelim. 9'da ise yani bunun nasıl günlerde şey olduğunu söyleyelim. Yoka diyor. Yani haftanın 8, ayın 8. günü. Burada ise kokono gördüğünüz gibi gene kopya veriyor bize. Kokonoka dersek burada ayın 9. günü oluyor. Hatta ayın 10. günü dersek toka olacak. 9'a geçtik. 9'da ise gene şöyle, şöyle ve şöyle. Büyük ihtimalle yazım şekillerini yanlış yapıyorum bayağı ama tabii önemli yazım şekilleri. Şöyle, şöyle, şöyle olacak. Gördüğünüz gibi gene sağ olsun. Tablette bayağı kötü yaptım. Şöyle, şöyle olacak. Q ya da Q diye okunuyor. Ve Kunin 9 kişi derken ya da Kuji derken saatlerde bu şekilde okuyacak. Q ise yine sayılar 900 derken mesela Q Hyaku derken gene bu şekilde okunacak. Burada gördüğünüz gibi gene bir K'mız var. Q, K, Getsu yani 9 ay anlamına geliyor. Burada seneyi görmüştük. Ku, Gatsu derken mesela ayları okunurken Q diye Q diye okuduk. Kuji derken mesela saat 9'da Q diye okuyorduk. Saatlerde de mesela yazalım şuraya ufak notlar. Saat, ay diyelim. Kugatsu oluyor. Yani 9. ay oluyor. Burada saatlerde ise gene Getsu dikkat edeceğiz. Ju 10 demek. Q 19 demek. Yani 10, 9 yan yana koyuyoruz. Burada ise 9'umuz var, 10'umuz var. Q dersek 9, 10 yani 90 oluyor. Burada Ju ni Gatsu demiş, yani 12. ay örneğini vermiş bize. Gene şöyle bir artı şekilde Ju ni şöyle Gatsu. Devam edelim. Para birimlerinde saymada Hyaku'ya geleceğiz. Biraz uzun tutacağım dersi çünkü 1000 tane kanji var. Hepsine bakar mıyız bakmaz mıyız bilmiyoruz. Bu Hyaku yani 100 demek.
A hundred, one hundred diyor. Momo diyor. Momochi, Yorozu, bunların hangi şeylerde okunduğunu bilmiyorum. Yani nerelerde kullanıyor görmedim. Bu örneklerde bizi gösterir. Söyler büyük ihtimalle varsa. Nihyoku demiş. Bunun da kanjisini de yazmayı da öğrenelim. Şöyle sanki tek çizgi şöyle koyduk mu tamamdır bir yere. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle tak tak diye hyaku olacak yani bu 100. Sanbyaku değişiyor. 300 derken 600 derken roppiyaku oluyor yani roppiyaku oluyor. Rokuhyaku olmuyor. 8 derken ise happiyaku oluyor. Happy yaku. Ben öyle tuttum altında. 100 derken normal hyaku diyeceğiz. Burada ise sen var. Sen 1000 demek. Burada ne diyor? İssen yen diyor. Yen'in de kanjisini de öğrenmiş olduk burada. Bunları tabii bir yandan not alalım. Ben de not alacağım ders bittikten sonra. İssen yen diyor. Yani içi en demiyoruz. İssen diyoruz. Bir çok kanser, bir çok değişiyor okunmalarda. İssen yen diyor. 1000 yen. Burada ise ne görüyoruz? San var. San, sen, ni dedik. Burada yaku var. Yani burada niye yanlış yazmış büyük ihtimalle. Şurası 3 olacak. 3200 olacak yani. Sansen ya da sanzen diyorlar. Sansen nihyaku olacak. Burada gördüğünüz gibi yüzün kanjisi, hatta unutmamak için şundan üstüne şöyle yazabilirsin. 100 bin ya da okuma şekillerinde yazabilirsin mesela hyaku sen. Burada ni sen nen diyor. Ni sen nen 2000 yıl. 2 milenyum diyor. 2000 yılı. Ni demiş. Burada ise bini koymuş. Burada ise gene senenin kanjisi. Burada ise man ban olarak geçiyor. Man ise 10.000 demek. Japonlar dörtlü sistemde okuyor sayıları. Şöyle şöyle şeklinde yazılıyor. Burada ise ne öğrenmiş? Hyaku man demiş. Yani Hyaku man yani bildiğim burada söylüyor bize 100 ile 10.000. Yani 1 milyon. Şurada hızlıca göstereyim size, dörtlü sistem dedik ya. Bak mesela çok basit. 10.000 ayırıyorsun. Burayı sadece söylüyorsun. Ne olursa olsun fark etmiyor. 1000 olsun, 10.000 olsun, 100 olsun. Burada 100 var değil mi? Hyaku man diyorsun. Ne oluyor? 1 milyon oluyor sana. Burada içi man olacak. Yen diyecek. Yani 10.000 yen. İşte 3 Japonya'da işte 2 sıfır atınca doları buluyorsun. About 100 dolar diyor. İchiman yen diyor. Burada ise gene diğer okuma şekli banzai demiş. Banzai hurra, bonzai hurra. Sevinme şeyi herhalde. Banzai diye seviniyorlar.
Buradan devam edelim. Burada ise çiçi var. Yani bizim babamız. Şöyle, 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 şöyle yazılacak. Yine yamuk yazdık. Şöyle çiçi demek. Bu değişiyor mesela. Burada göreceksiniz otosan diyor. Şimdi otosan şöyle bir şey. Burada okunması to oluyor. Baştan anlarsınız. Otosan. Otosan başkasının babası. Başkasının babası burada a father diyor. Babası diyeceğiz. Burada ise çiçi diyeceğiz. Çiçi yani baba. Yani benim babam. Kendi babamdan bahsederken çiçi diyeceğiz. Kendi annemden bahsedersek mesela haha diyeceğiz. Burada bir örnekte gösteriyor zaten. Haha no hi. Anneler günü. Yani Türkçedeki gibi annenin günü, anneler günü. Günün kanjisi var. Devam edeyim. Çiçi no hi demiş. Yani babalar günü. Şuradaki örnek, şuradaki örnek aynı. Yani babanın kanjisi neydi? Şöyle bir şey. Yani şöyle kanji gördük mü bu baba demek. Şöyle bir şey dedi gördük mü otosan olarak direkt okumamız lazım. Çiçi oya diyor. Çiçi oya, oyacı derler mesela. Animelerde duyduysanız direkt olarak oyacı derler mesela. Hani baba anlamında söyleyebilirler. Burada ise gördüğünüz gibi değişik okuma şekilleri var. Bu kanjilerin yukarılarda gözüküyor. Aşağıda ise çiçi haha demiş. Bunlar da önemli. Mesela burada okasan diyor. Mesela okasan, işte çocuk ağlarsan okasan okasan der. Yani anneciğim anne diye söyler. Okasan diye bunu uzatacağız. Haha no hi diyor. Mesela buradaki okunuşunu kullanmış. Mesela burada otosan var. Otosan diye uzatırsak bir şey oluyor. Amca oluyor dersen. Okasan dersek anne oluyordu. Okasan diye uzatırsak teyze olurdu. Ya da yanlış da söyleyebilir <laughs> olmuş olabilirim. Çok kusuruma kalmayın. <clears throat> Haha no hi diyor, anneler günü dedik. Burada ise gene bir bo şeklinde hobo demiş. A kindergarten teacher a nurse diyor. Yani hemşire, kindergarten dedi. Yani çocuklardan sorumlu kişi herhalde. Şemsiye mi yazdım ben oraya? Hemşire. Heh. Hemşire olacak yani hobo. Gördüğünüz gibi okuma şeyleri değişiyor. Burada you var. Ve tomo şeklinde okunuyor. Tomo dachi dersek mesela arkadaştaki tomo böyle yazılıyormuş. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle <clears throat> şeklinde. Şu kısım sağ ve solun kanjisinde var. Onu ileride göreceğiz. Yani tomo dachi diyor. Friend, arkadaşlar ya da bir arkadaş. Mesela burada okunması yujo diyor mesela. Değişiyor. Onyomi, kunyomi okunuşları var.
Burada ise Yu Ko Koko. Şimdi burada kuni var. Kuni ülke demek. <clears throat> Chu Goku dersek orta ülke yani Çin oluyor. Kankoku dersek Kore oluyor herhalde. Çünkü okunmaları değişiyor böyle peş peşe kanjiler gelince. Yuko Koko. A friendly nation diyor. İşte başka bir milletten, ırktan bir arkadaş anlamına geliyor. Yuko Koko. Şuradaki kanji ise bir şuradaki kadının kanjisine benziyor. Diğer kanjiye geçelim. Kadının kanjisi şöyle. Allah'ım bir kötü yazmasam. Kanojo her girlfriend. Yani kanojo dersek kanojo. Burada okunması neymiş bunu? Onna diyor okunuyor. Onna no ko dersin mesela. Burada örnekte var. Onna no ko. Ko çocuk demek. Şu aşağıda göreceğiz. Yani kız çocuğu anlamına geliyor. Diğer okuma şeklini joyu dedik mesela. Joyu. Burada ise yu'lu vardı. <laughs> Karışmasın. Bayağı karışacak çünkü. Burada yu olarak okunuyor. Bu da yu olarak okunuyor. Bayağı beyin yakacak. Joyu yani kadın oyuncu anlamına denk geliyor. Yani şu ve şu önemli. Zaten onyomi kunyomi nasıl karışıyor derseniz burada direkt olarak onna no ko yani kız çocuğu olarak otomatik olarak anlamanız lazım. Yani böylelerine denk gelirsek kazamız mübarek olsun. Bu ise otoko demek. Erkek, şu pirinç tarlası anlamına geliyor. Burada güçün kanjisi. Pirinç tarlasında çalışan gibi bir anlamı var. <clears throat> Burada danjo demiş. Gördüğünüz gibi buradaki danı almış. Burada ise jo'yu almış. Şuradaki gibi jo. Shijo oluyor. Yumuşuyor. Danjo dersen kadın ve erkek ikisini aynı anda kullanmış. Kadınlar ve erkekler. Burada otoko rashi diyor. Manly like a man diyor. Yani otoko'yu koymuş, rashi eklemiş. Yani erkeksi erkek gibi anlamına geliyor. Burada ise bir şey var. Otoko var. Gene abominable snowman diyor. Allah Allah. Şuradaki kanji bir şeyin kanjisine benzettim ama. Bu da ilginç. Abominable snowman diyor. Bu kar şeylerini yapan kişiler deniliyor herhalde. Devam edelim. 21'de ise evet nin kanjisi Hito ya da nin diye de okunuyor. Jin diye de okunuyor. Burada Nihon Jin diye okunuyor. Nihon Jin, Jin olarak okuyacağız. Yani bu Jin'i sen her ülkenin sonuna koyduğunda o kişinin vatandaşı oluyor. Toriko Jin, Amerika Jin derken mesela o ülkenin vatandaşı oluyor. Burada Otona diyor mesela. Otona ise yetişkin anlamına geliyor. Otona. Burada gördüğünüz gibi Değişiyor anlamı. Şu an otoya baktım bir anda. Oto büyük şeyin kanjisine benzettim ama neyse, otona demiş. O burada okurken otona okuyacağız. Yani yetişkin anlamına geliyor. Burada ise bijin diyor mesela. Güzel kişi yani güzel kadın anlamına geliyormuş. Burada okurken jin diye okuduk. Burada na diye okuduk. Burada jin diye okuduk. Diyeceksiniz ki ninleri nerede okuyacağız? İnsanları sayarken san, nin, yo, nin. 3 kişi. 4 kişi derken nin kullanacağız. Ülkelerde vesaire jin kullanacağız. Hito ise kendimiz tek başımaysak hitotsu. Burada bir kişi yani bir tane anlamına geliyor ama hitori dersek bir kişi anlamına geliyor. Hito biri dersek mesela biz yukarıda bir de görmüştük herhalde hitori'yi yanlış hatırlamıyorsam. Aynen hitori yani burada gördüğünüz gibi birin ve kişinin kanjisi var. Hitori yani bir kişi yalnız başına anlamına denk geliyor. Hitori yani hitori derken bir diyeceğiz, yanına kişiyi koyacağız. Burada ise ko'nun kanjisi var gene. Genelde ko'lu gördüm hep. Ko domo var. Çocuk demek. Ko domo bilmem ne no ko diyor. Bu neydi yukarıda öğrenmiştik. Otoko. Otoko no ko yani a boy diyor. Man child diyor. Erkeğin çocuk hali çocuk diyor. Yani adamın çocuk hali diyor. Erkek çocuğu yani. Erkek çocuk diyelim. Burada ise ko neko diyor. Mesela hayvanları yavru yapmak için ise bunu koyabiliyorsun. Mesela ko inu dersiniz. Yavru köpek oluyor. Ko neko dersiniz. Yavru kedi oluyor yani. Buraya bir tane hayvan ismi koyuyorsunuz ko'dan önce. Yani çocuk gücü, çocuk köpek gibi bir şey oluyor yani bu. Burada okashi var mesela. O kashi burada okunurken şi olarak okunuyor. Burada o ka şi demiş mesela. Sweet candy anlamına geliyor. Yani şeker.
Ne oldu? Nerede o?
Nerede? Burada okashi anlamına geliyor. İlk 20 tanesini şöyle görmüş olduk. Yazıp tekrar etmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.